Hürriyet, Abdülkadir Selvi, C H P'nin gizlenen Kürt raporunda ne var acaba? C H P'li Sezgin Tanrıkulu, P K K ile yeni bir çözüm sürecinin kaçınılmaz olduğu, meclis odaklı bir yöntemle diyalog içinde P K K'ya silah bıraktıracakları yönündeki açıklamalarıyla gündemde. H D P'nin Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını desteklemesi için iki parti arasında köprü olan önemli isimlerden birisi. Kılıçdaroğlu'na desteği sağlamak için bölgeden bir iş adamıyla birlikte altı ay önceden Kandil'le diyalog kurduğu söylenmişti. Yani Kılıçdaroğlu P K K ve H D P'nin desteğini sağladıysa bunda Sezgin Tanrıkulu'nun da büyük payı var. Raporu doğrulamıştı. Sezgin Tanrıkulu'nun katkısı bununla da sınırlı değil. C H P'de Sezgin Tanrıkulu'nun koordine ettiği bir heyet tarafından bir Kürt raporu hazırlanmış. Raporun hazırlanmasına bugün H D P'nin danışma kurulunda yer alan isimler de katkı yapmış. Aslında bu bir sır değil. Sezgin Tanrıkulu ile konuşup üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Hürriyet'te yazmıştım. Tanrıkulu, bir Kürt raporu üzerinde çalışılıyor. Raporlar toplandıktan sonra ortak bir rapor haline dönüştürülecek. iki bin on beş raporunda C H P'yi aşan önemli tespitler vardı. yirmi iki soru, yirmi iki cevap olarak yayınlamıştık. C H P ile Kürt seçmen arasındaki ilişkiyi canlı tutabilmek adına iki bin on beş raporunu güncelleyip sürekli çalışılan bir rapor haline getireceğiz demişti. Türklerin oyunu alamayız. Yeni olansa C H P kulislerinde konuşulduğuna göre rapor H D P'yi de aşan öneriler getiriyormuş. C H P'ye yakın bazı akademisyen ve gazetecilerin raporun içeriği hakkında bilgisi olmuş. Bu rapor açıklandığında C H P seçimlerde çakılır, Kılıçdaroğlu Türk seçmenden, özellikle de milliyetçi ve ulusalcı kesimden oy alamaz diye açıklanması yasaklanmış. Raporda ne öneriliyor? Kandil üst üste Kılıçdaroğlu için destek açıklaması yapıp Sırrı Sakık Kılıçdaroğlu'na kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyuna da bunların deklare edilmesi gerekir diye çağrı yapınca C H P'nin açıklanmayan Kürt raporu ilgimi çekti. Raporda C H P'nin aman Türk seçmenlerin haberi olmasın diye gizleme gereği duyacağı kadar ne var acaba? İYİ Parti'de listeler satıldı mı? İYİ Parti'nin milletvekili listeleri açıklanınca tepkiler birbiri ardına geldi. İYİ Parti listeleriyle ilgili olarak iki nokta ön plana çıktı. Biri listedeki FETÖ'cü adaylar, diğeri ise bazı yerlerde listelerin para karşılığı satıldığı iddiası.
Bombanın pimini Aytun Çıray çekti. Milletvekili adaylığından çekildi. Kriz sonrası baraj altına düşen oylarımızı yükseltmek için çok çalışacağım dedi. Aytun Çıray, İYİ Parti'nin oylarının barajın altına düştüğünü kayıtlara geçirmiş oldu. FETÖ'cü adaylar. Aytun Çıray'ın tepkisinin bir boyutunu da liste başına yerleştirilen FETÖ'cü adaylar oluşturuyor. İçişleri Bakanı olduğu dönemde FETÖ'cü kadrolaşma yapan İdris Naim Şahin'in Ordu'dan aday gösterilmesine tepki gösterdi. İYİ Parti listelerine bakın. Elazığ birinci sırada Fethullah'a Allah dostu diyen biri diye tweet attı. Liste satışı iddiası. Aytun Çıray'ın üzerinde durulmayan bir açıklaması daha vardı. Temayülün uyduruk olduğunu İzmir İl Yönetimi'nin imzalarıyla göreceksiniz. Sayın Akşener bunu bile bile meşru kabul etti dedi. İYİ Parti'de listelere dönük iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Şanlıurfa İl Başkanı Fedai Çakmak, maalesef ciddi paraların döndüğünü, benim de listede olmadığımı buradan ifade etmek istiyorum. Partimizi, davamızı hiç paraya sattılar diyerek partisinden istifa etti. Siyasette birçok şey tartışılır ama bu liste satışı iddiaları mide bulandırır. Köprü mü soğan mı? Devir değişse de zihniyet değişmiyor. İsterseniz önce Boğaziçi Köprüsü yapılırken söylenenlere bakalım. Mimarlar Odası. Boğaziçi Köprüsü, Türkiye ve İstanbul'un başına gelen en büyük felakettir. İlhan Selçuk, Boğaz'ın iki yakasında evleri olan zenginlere ve tüketim malları taşıyan kamyonlara yol açmak için çare. Boğaz Köprüsü. Metin Cizreli, milletvekili. Boğaziçi Köprüsü lüks ve gösteriş yatırımıdır. Nadir Nadi, bu köprü sağcıların köprüsüdür. Boğaziçi Köprüsü kel başa şimşir tarak. Şiar Yalçın, Boğaz Köprüsü'nden utanç duyuyoruz. Köprü yemiyorum ki. Keban Barajı'na da Türkiye'nin bu kadar enerjiye ihtiyacı yok. Elektriği toprağa mı vereceğiz diye itiraz etmişlerdi. Kılıçdaroğlu buna bir yenisini daha ekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim beyannamesini açıkladığı konuşmasında yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde yapılan yolları, köprüleri, hastaneleri, havaalanlarını anlattı. Bunların soğanla patatesle kıyaslanmasının doğru olmadığını söyledi. Çanakkale gezisinde gazeteciler Erdoğan'ın bu sözlerini Kılıçdaroğlu'na soruyorlar. Kılıçdaroğlu, ben köprü yemiyorum ki, ben yemek yiyeceğim. Çocuğun beslenme çantasına köprü koymayacağım ki, beslenme çantasına süt koyacağım diyor. Çanakkale Köprüsü'ne karşı.
Merak ettim. Kılıçdaroğlu bu açıklamayı Boğaz'a dördüncü bir gerdanlık olarak dizilen Çanakkale Köprüsü'nü seyrederken mi yaptı? Orada dur Ebubekir Hoca. Ebubekir Sofuoğlu, Özlem Zengin, Derya Yanık ve Çiğdem Erdoğan Atabek'in fotoğraflarını da kullanarak bir tweet attı. Tweet aynen şöyle. Listenin neresinde olurlarsa olsunlar, Kabe'nin örtüsüne sarılı olsalar bile, cehennem soğuyuncaya kadar, cehennem soğuyuncaya kadar, cehennem soğuyuncaya kadar. Özlem Zengin'in düşüncelerine karşı olabilirsin. Derya Yanık'ı eleştirebilirsin. Ama bu kin, bu öfke niye? Gayrimüslimlere dahi dinlerinden dolayı uzak durabilirsin. Ama tehdit edemezsin. Ebubekir Sofuoğlu'nun bir cebinde cennet, diğer cebinde cehennem. İstediğini cennetine alıyor, istemediğini cehenneminde yakıyor. Bu yetkiyi kimden aldı bilmiyorum. Ama Ebubekir Sofuoğlu'nun bu tarzı sevgi dini olan İslam'a, şefkat peygamberi olan Hazreti Muhammed'in tebliğ yöntemlerine uyuyor mu? Çirkin değil. Ebubekir Sofuoğlu bir süre önce de üniversiteler neredeyse fuhuş evleri diyen çirkin mi çirkin bir ithamda bulunmuştu. Siz fuhuş yuvası olduğunu iddia ettiğiniz üniversitedeki gençlere İslam'ı nasıl sevdireceksiniz? Nasıl anlatacaksınız? Başörtüsü mücadelesinin içinden gelen Özlem Zengin'e, Derya Yanık'a, Çiğdem Erdoğan Atabek'e tahammülünüz yoksa bu ülkede kadınlar kendini nasıl güvende hissedecek? Taliban kafasının, IŞİD zihniyetinin kadınlar üzerinden İslam'a verdiği zararın farkında değil misiniz?